Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, 15 Temmuz'da yaşayacağımız bir etki. Mars'ın Uranüs'le yapacağı kavuşum. Bakalım sizi nasıl etkileyecek? Şimdi bu kavuşum oldukça önemli. Sebebi de şu. Mars ve Uranüs kavuşumu zaten ani, beklenmedik olaylarla, hamlelerle, eğilimlerle ilgili. Hani bir anda patlak verebilecek olaylara karşı dikkat çeken bir kavuşum. Fakat işin içerisine bir de Algol yıldızı giriyor. Nedir bu Algol yıldızı? Biraz tehlikeli, iyi dengelenmesi gereken ve aşırılıklardan uzak durarak, negatifliklerden uzak durarak hareket edilmesi gereken çok önemli bir yıldız. Mitolojide bu yıldız Medusa'nın kesik kafasını anlatıyor. Bir yönüyle çok sanatçı, çok yaratıcı, hani böyle yüksek bilinçle bağlantılı, çok büyük tasarım becerisiyle bağlantılı. Özellikle işin içerisinde Uranüs de varsa icat yeteneğiyle bağlantılı ama bir yönüyle de aşırı negatif ve özellikle de emin olmadan atılan adımlarda, güvenmeden, tam hani güvenilmeden verilen kararlarda veya aşırı hırsla, saplantıyla, tutkuyla, çok büyük tutkularla verilen kararlarda kişiyi çok büyük yanlışa ve çok büyük tuzaklara çekme riskini barındıran bir yıldız bireysel anlamda. Dolayısıyla yıkıcı bir yıldız fakat doğru kullanılırsa da kişiye çok büyük ilhamlar, yaratıcılıklar veren bir yıldız sevgili Kova burcu. Şimdi Uranüs sizin gezegeniniz olduğu için sizin için ekstra önemli bir kavuşum olacak bu. Eğer ki hani şu anda bir projeniz varsa, yaratıcılıkla ilgili bir tasarımla uğraşıyorsanız, burada çok başarılı işler yapabileceğiniz veya aklınıza gelen, bir anda aklınıza gelen muhteşem bir fikirle çok büyük kazançlar elde edebileceğinizi söylüyor. Hani insanın aklına her zaman bir fikir gelebilir ama burada sıra dışı bir şey, belki daha önce yapılmamış bir şey ve işin içerisinde Mars var. Hani benim de valla biri bir şey yapar, hemen şey derler ya, ya o benim de aklıma gelmişti. Gelmişti de niye yapmamıştın? Gelmişti. Ben de düşünmüştüm bunu. Aslında ben biliyordum falan derler ya hani. Şimdi kovalar için durum böyle değil. Uranüs Mars'la kavuşuyor. Dolayısıyla hani aklına bir şey gelip de sonradan aa benim de aklıma gelmişti değil. Belki de gerçekten bir projeyi hayata geçirmek, bir fikri hayata geçirmek ve bunun için adım atmakla bağlantılı çok kuvvetli bir enerji. Özellikle de yaratıcı fikirlerle dolu bir enerji.
Şimdi kavuşum 4. ev enerjisini taşıyor olacak. Burada da aile içi konular, birlikte yaşadığınız insanlarla olan bağlarınız, buralarda bir takım ani beklenmedik süreçlerin oluşabileceğini, bir anda taşınma kararı, bir anda hani veya birlikte yaşadığınız insanın bir taşınma kararı söz konusu olabilir gözüküyor. Veya hani o kişiyle, birlikte yaşadığınız kişiyle, eşinizle veya anne babanızla birlikte tamam biz artık buradan taşınıyoruz, başka bir yere geçiyoruz gibi bir durum söz konusu olabilir. Emlak gayrimenkul işleriniz varsa bu dönemde sevgili kova burçları dikkatli olmakta fayda var. Alım satım yaparken özellikle süreçleri iyi takip etmekte, hani o yazdığınız çizdiğiniz şeylere, konuşulan şeylere, böyle o hassas noktaları iyi üzerinden geçmekte fayda var. Burada sizin işiniz de bir hani aracı olmak, satışı aracı olmak olabilir. Emlak veya gayrimenkul danışmanlığı gibi veya sizin böyle bir işiniz olabilir. Her ikisinde de çok dikkatli hareket etmekte fayda var. Dördüncü ev burası sizin aynı zamanda iç dünyanızı da anlatıyor sevgili kovalar. Yani o resmen bu enerji iyi kullanan kova burçlarına, böyle biraz yüksek bilinç taşıyan kova burçlarına çok iyi gelecek bir enerji. Hani dedim ya negatif yönü var. Evet, korkunçlu bir yıldız ama herkes için değil. İşte o yüksek bilinci yakalamış olan kişiler için muazzam kapıların önünüzde açılabileceğini işaret ediyor. Şöyle söyleyeyim. Bu yıldız Versace'nin haritasında da var. Hatta bu yıldızın mitolojideki sembolü Medusa'nın kesik kafası dedik ya. Versace'nin arması da sembolü, işte marka şeysi de logosu da bir Medusa kafası biliyorsunuz. O koskocaman evinin kapısında da o Medusa kafası hatta her tarafta çok sıklıkla vurgulanmıştır. Adam muazzam yaratıcı, muazzam hani böyle bir anda fırlamış, ünlü olmuş, kendini göstermiş, alanında kanıtlamış bir kişi. Tabii ki en sonunda o yüksek bilincine yenik düşüyor, iradesine yenik düşüyor. Onu kontrol edemiyor hayatının sonlarında fakat belli bir noktada çok büyük kazançlar elde ediyor. Hala bile günümüzde biz onu konuşuyoruz ve çok değerli eserlerini, artık eser diyorum yani onun tasarımlarına, özellikle de o eski tasarımlarına hani bazen görüyorum, bir de günümüzün tasarımlarını görüyorum. Yani arada dağlar kadar fark var. Dolayısıyla hani böyle çalışmalar yapıyorsanız moda sektöründe sizler de olabilirsiniz. Yaratıcı herhangi bir sektörde olabilirsiniz. Büyük fırlamalar, büyük kendinizi gösterme durumları söz konusu olabilir. Özellikle de doğum haritanızda 25, 26, 27, 28 bu derecelerde, son derecelerde gezegenleriniz varsa bu etkiden çok daha yoğun bir şekilde kendinize düşeni, nasibinize düşeni alacaksınız sevgili kovalar. Ama burada neden kaçınmanız gerekiyor? Aşırı hırsla hareket etmek, gözü karartmak, bir anda öfke patlamalarıyla kararlar vermek. Çok kızdım yaptım, sinirlendim, çektim gittim. İşte bana bunu dedi, bana bunu diyemezsin, şöyle yapamazsın, ben çeker giderim demeyin. Blöf yaparsınız, o blöfünüzü yükseltirler. Yani hani blöf yaptım, arkamı döndüm gitti, peşimden gelmedi dersiniz, böyle arkanıza dönersiniz, kimseyi göremezsiniz. Dolayısıyla bu dönemde kimseye böyle yüksek çıkışlar yapmayın. Özellikle bağlarınızın sağlam olduğu kişilere, sevgilinize, eşinize, dostunuza, birlikte yaşadığınız insanlara, aile içerisindeki insanlara yaparsanız da hani arkanıza döndüğünüzde belki orada kimsenin olmayabileceğini bilerek yapmak daha doğru olabilir sevgili kova burçları. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Kendiniz için bireysel anlamda sorular sormak, yorumlar almak isterseniz aşağıda link var. melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız da yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Eğer ki doğum saatinizi bilmiyorsanız bunu da web sitemiz üzerinde hesaplatabilirsiniz. Biliyorsunuz ki astroloji doğum saati olmaksızın çalışmıyor sevgili kova burçları. Onu da hesaplatıp bir doğum haritası yorumu bizlerden alabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.